Yazar adı Serra Ağacabay, Doktor Tavşan. Ormanın sevimli hayvanlarından olan meraklı tavşan araştırmayı çok seviyordu. Bir gün doktor olmaya karar verdi. Ailesinden izin alarak Doktor Panda'nın yanına gitti. Çok sakar olduğu için bu işi yapamayacağını öğrenmişti. Ailesinin yanına gidip sımsıkı sarıldı onlara. Başka bir iş arayıp aradı.
Yazarımızın ismi İpek Girmez. Kitabımızın ismi Ayı ile Bahçıvan. 42 sayfa. Bir dağ ayısı tek başına yaşarmış. Etrafında gördüğü bütün hayvanları dövdüğü için ormanda kimse kalmamış. Yakınlarında bir bahçıvan varmış. Birlikte arkadaş olmuşlar. Bir gün bahçıvanın evine gitmişler.
Kitabımızın adı Yorgan Gitti Kavga Bitti. Yazar İrfan Meriç. Kitabımız 42 sayfa. Günlerden bir gün Nasrettin Hoca kapının önünden bir ses geldi ve o sesin ne olduğuna bakmak için yorganını üstüne alıp dışarı gitti. O gün de hava soğuktu ve kavga varmış. Kavga ayırmak için yorganı bir yere koydu ve kavga ayırmaya gitti. Oradaki bir adam da o yorganı alıp kaçtı. Sonra da ayırdığında